Şimdi beş yıl geçti. Yeniden elbisemizi giydik, kravatımızı taktık, yeniden araziye indik. Beş yılda ne değişti? Araziye inmeden önce başkanımızla bir anket yaptık. Ankette birkaç şeyi belirleyelim dedik. Bunlardan bir tanesi Karamürsel'in sorunları ne? En önemli sorunu ne? Sorunu bilelim ki projemizi de ona göre yapalım. Gördük ki arkadaşlar Karamürsel'de hiçbir sorun çözülmemiş. Saymıyorum sorunları. Siz daha iyi biliyorsunuz. Ama Karamürsel'e yeni bir sorun eklenmiş ve bu sorun Karamürsel'in en büyük sorunu. Bunu ben söylemiyorum. Anketler söylüyor. Sokağa çıkın halk söylüyor. Bugün Karamürsel'in en büyük sorunu İsmail Yıldırım olmuştur. Ve buradan sesleniyorum. Biliyorum ki gözü burada. Kulağı burada. Diyorum ki ey İsmail, elli yedi günün kaldı, Karamürsel'in başından gideceksin. Şimdi diyecek ki nasıl gideceğim? Ben iki dönemdir iktidar partisine karşı seçim kazanmış bir par- ismim, isimim. İki dönemdir iktidar partisine karşı zafer kazanmış bir isimim. Bugünse iktidar partisinin adayıyken nasıl gideceğim diyecek. Kıymetli kardeşlerim, nasıl gideceğini anlatayım. Bakın geçen seçimlerde AK Parti adayını açıkladığında partide bir cümbüş vardı. Hatırlıyor musun? Davul zurnayla adaylarını açıkladılar. AK Parti bugün adayını açıkladığında bir ses duydunuz mu? Duymadınız. Çünkü zurnanın son deliğine geldi. Zurnadan ses çıkmıyor. Çünkü biz İsmail Yıldırım'ın gideceğini biliyoruz. Nereden biliyoruz biliyor musunuz? Bakın elimde bir kitap var.
Karamürsel'e büyük hizmetleri olan, geçmişte de belediye başkan yardımcılığımızı yapmış olan Erdoğan Özdemir hocamızın kitabı. Karamürsel'in kurtuluş hikayesini anlatan bir kitap. Ne diyor biliyor musunuz kitapta? Genci, yaşlısı, yoksulu, zengini, hepsi soğuk kış gününde sahile doğru iniyorlar. Hiç kimseden emir almadan. Tam bir halk iradesiyle sahile inip kıyıya yanaşmış olan motorlardaki mermi kasalarını sahile getiren kayıklara yanaşıp sırtlarına yükleyip depoya götürüyorlar. Ne zaman? Yüz yıl önce. Niçin? Kurtuluş Savaşı vermek için. Şimdi kıymetli kardeşlerim, bugüne geliyoruz. Bugün Karamürsel'de bir Kurtuluş Savaşı var. Bugün yine halk başındaki isimden kurtulmak için bir savaş veriyor. Diyeceksiniz ki bugün düşman mı var, zulüm mü var? Evet. Bugün kendi teşkilatlarıyla barışık olamayan, kendi halkıyla barışık olamayan, kendi memuruna, işçisine despotça davranan, muhtarlarıyla bu memleketi yönetemeyecek kadar aciz olan bir zalim var bu memleketin başında. Ve bütün Karamürsel bundan, bundan kurtulmak için seferber halinde.